Herkese merhaba arkadaşlar. FIFA 22'nin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Elemenin Kralları diye bir görev gelmişti. Nadir oyuncu paketi verdi. Yanlış hatırlamıyorsam ya da nadir altın paketi. Onu yapabilirsiniz. İyi de paket veriyor. Marquee Matchups var. Squad Battle ödülleri var. Bir de weekend league ödülleri var. Bakalım. Rank 2 bitirdik bu hafta. 13'e 3 giderken bir lose aldık. 13 son 3 maça iddiamızı taşıdık ama 2 maç kala lose alınca gitti yani. Maalesef renk 1 olmadı. Kasma düzeldi. Yani daha iyi. Ama bu şey serverlarla alakalı sorun devam ediyor. Umarım düzelir yani. Yani patch ile alakalı da çok bir şey değiştiğini söyleyemem açıkçası ya. Paket açılımına geçebiliriz artık. Evet, ilk olarak elimin krallarından gelen paketleri açalım. 75 artı buralardan belli mi olur? Belki bazen bir şey gelebilir. Dedik gelmedi, geç bunu. Madueke iyi topçu. Evet. 75 artıları açalım hemen hızlı hızlı. Bir şey yok. Sizin nasıl gidiyor? Gitti yani, bitti. FUT Champions bu hafta. Renk 1 yapan var mı? Kadrolar nasıl atabilirsiniz? Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Birbirimize yardımcı olabiliriz. Önceki videoda Can kardeşimiz kimya konusunda bize yardım etmişti sağ olsun. Yani iki tarafında birbirine yardım dokunur. Böyle etkileşim halinde devam edebiliriz yani videolara. Çok daha iyi olur. PC üzerinden oynayan varsa da arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Beraber maçta oynayabiliriz. Evet. Inform. Tabii bu haftaki informlardan heyecanlanmıyoruz. Ona beraber takılabiliriz bu anlamda. Süle, Pau Torres, Muslera. O zaman tam satılabilir. Evet, şimdi Squad Battle ödülleri. Pardon, Marquee Matchups. Bir şey yok. Bunları. Altın paketi. Yapma ya. Buradan bir şey beklemiyorduk zaten de. 1000 coins'imizi alalım.
Premium altın küçük üst düzey. Aç küçük. Board, Almanya, Gosens vakası. Devam. Bir de info. İyi. Nadir elektron karışık oyuncu. Karışık oyuncu. Hadi bakalım. Evet. <laughs> Akintola'ymış o. Orada nadiri gösteriyor herhalde. Üst düzey karma oyuncu. Fransa. Şu an oyuncular çok ucuz olduğu için yani sondan sonraki hedefim Cristiano Ronaldo. Takım Premier Lig satılamaz oyuncular da var. Para lazım para. Hadi. Of! Kevin De Bruyne be. Belçika orta sahanın kralı. Avrupa'da sevdiğim, en sevdiğim topçu. Kevin De Bruyne. İşte bu ya. Yap dansını hocam yap. KDB. İşte bu. Çok iyi. Güzel. Nadir elektron oyuncu. Güzel. Marquee Matchups'tan. İstediğimizi aldık. Brezilya, Melo, Alan sen de gel. Oyun başı oynamıştım. Fena değildi. Şu an oynamaz herhalde. Alan, Fred, Kante diye gidiyor herhalde en başta oyun. Upgrade olarak. Board, İspanya, Asensio. Evet. Şimdi Squad Battle ödülleri var. Onları açacağız. Adama Traore. Satılamaz paketmiş. Evet. İki tane Jumbo Premium altın vermiş. Bunları açalım. Almanya'yı gördüm mü? Heyecan gitti. Hummels. Kulübünüzde bu formalardan varsa bunlar coin ediyor. Satabilirsiniz.
Evet. Bu paketlerden bir şey beklemiyorduk zaten. Evet. Bu hafta Rank 2 bitirdik. Team of the Week paketini açmayacağım. Çok kötü Team of the Week. Bu hafta Muhammed Salah gelir diye düşünüyorum. O bile yeter. İhtimalini düşünmek bile iyi. Evet, oyuncu seçimleriyle başlayalım. Hadi bakalım. Buradan İlişici alalım. En yüksek rating. Chilwell, Laporte, Chilwell, Kramaric. Gel. Altın oyuncu paketi. Bu görevlerden yapmıştım bunu. Bir şey yok. Sissoko. Oyun başı alan Sissoko oynuyordum. Paketten çıkan bir oyuncu değiştiriyor işte. Mega paket. 35K'lık paket. Aha. Fransa, sol bek. Jordan Amavi. Bunu bir ara Mendy'ye oynatmayı düşündüm. Sonra kimya konusunda Premier Lig oynayacağım için vazgeçtim. 30K'lık kart temiz ya. Dursun. San Siro. İyi. Promo oyuncusu açmak da demeyiz. İki tane jumbo nadir oyuncu. 100K'lık paket. Board. 100K'lık paketten board. Abi nasıl ya? Inform. Çok kötü paket. Yani. Satılamaz jumbo. Bu şeyden FUT Champions 50 binde herhalde. Oradan gelen paket. Walkout. İşte bu be. Bende var. Bende var bu. Virgil van Dijk. Kule geldi kule. Defansın kralı. Virgil van Dijk. Üfle üfle. Ben de sana üflüyorum. Eyvallah Van Dijk be. Oo. Verissimo. Güzel. İki tane RTTK oyuncusu.
İşte bu ya. Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Pazartesi, perşembe videolarına devam edeceğiz. Şu an için düzenli olarak 2 haftadır da video atıyoruz. Seviliyorsunuz. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.